İstanbul Sultangazi'de komşular arasında park yeri kavgası çıktı. Öyle ki o an sokağa inemeyenler de pencereden dahil oldu. Fırlatılan vazo, bardak derken etraf savaş alanına döndü.
Evet, bak bak bak. Park yeri için sürekli tartışma çıkarıyor. Bak. Küfürler, neler yağdırmadılar.
Mahalle karıştı, penceredekiler de kavgaya çöp, saksı, bardakla katıldı.
Evet, bak bak bak. Bak.
Yukarıdan aşağı çöp attılar ilk başta. Saksıyı attı. Arabanın camı kırıldı.
Park yeri tartışması komşuları birbirine düşürdü.
Bu ikinci sefer, bir ay arayla ikinci sefer yapıyorlar bu terbiyesizliği. Küfürler havada uçuşuyor.
Dün gece saatleriydi. İstanbul Sultangazi'de işten dönen Nihat Ünlü yer bulamayınca otomobilini karşı apartmanın önüne park etti.
Burada dört tane hane var. Herkesin arabası var. İster istemez sokak burası, her tarafa park ediyoruz.
Mevlüt Altan oturduğu apartmanın önüne park edilmesinden rahatsız oldu. Komşusundan aracını çekmesini isteyince tartışma çıktı.
Benim diyor, başka kimse park edemez diyor. Arabayı çekin dediler, biz de çekmeyeceğiz dedik. Çekilmeyince de attılar ne varsa camda, her şeyde savurdular buralara. Evet, bak bak bak.
Pencereden fırlatılan vazo ve bardaklar araca da isabet etti.
Ön cam patladı tamamen. Öyle geçen de de arabanın aynasını mahvettiler, o da gitti.
Olay yerine gelen polis tarafları gözaltına aldı. Mağdur komşu isyan etti.
Kimsenin değil yani sokak. Rast gelen çeker yani. Bu böyle. Adaletin sağlanmasını istiyoruz.